Efendim biz bugün Bursa'nın Yıldırım semtindeyiz. Gün Mermer'deyiz. Yanımda Burak Bey var. Kendisini tanımak için mikrofonu uzatıyorum. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Yağmurlu bir gün ama yine de güzel bir gün diliyoruz hepimize. Neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz kendinizden?
Biz neler yapıyoruz? Ağırlıklı olarak mutfak tezgahında çalışıyoruz. Yeri geliyor dekoratif işler yapıyoruz. Kaplamalar, montajlar, her türlü mermer işlerini yapıyoruz şu anda.
Kaç seneden beri faaliyet gösteriyorsunuz bu sektörde?
Ya bizim babadan oğula gelen bir meslek. Yaklaşık bir 25 senelik bir geçmişimiz vardır. O şekilde hizmet devam ediyoruz. Hizmet veriyoruz.
Peki Burak Bey, ürün çeşitliliğinden biraz bahsedebilir misiniz?
Ürün çeşitliliği hani mermer, granit, kuarz malzemeler ağırlıkta ama şu anda revaçta olan malzemelerimiz kuarz. Yani hızlı bir şekilde kuarz ürünlerinden mutfak tezgahları yapıyoruz.
Yalnızca mutfak tezgahı mı yapıyorsunuz yoksa başka yaptığınız mermer üzerine çalışmalarınız var mı?
Var tabii ki var. Hani mimari olarak dekorasyon işlerimiz, kaplamalar, hani oteller, bu tipi işleri yapıyoruz.
Mermer çizimlerini, mermer sunumlarını nasıl yapıyorsunuz? Sizden mi çıkıyor? Bu tamamen mutfaktan mı çıkıyor yani?
Bünyemiz altına çalışan mimarlarımız var. Yani onlar sunumu bize yapıyor. Biz o şekilde çizimi ve imalatını yapıyoruz.
Peki yurt dışında da ihracatınız var mı?
Var, muhakkak var. Birlikte çalıştığımız mimarlarımız var. Onlar müşteriye gerekli sunum yapıyor. Biz projeye bağlı olarak imalatını yapıyoruz.
Teşekkür ederim vermiş olduğunuz gerekli bilgiler için. Peki büyümeyi hedefliyor musunuz? Yani uzun zamandan beri mermer sektöründeymişsiniz.
Evet.
Bundan sonra da hep bu sektörde devam edeceksinizdir diye düşünüyorum. Peki tam olarak böyle ileriye dönük düşünceleriniz neler? Babanızla beraber zaten babadan oğula bir meslek bu.
Evet.
Beraber çalışıyorsunuz. Aile geleneği olmuş artık. Bu da çok daha güzel, güzelleştiriyor, daha samimileştiriyor durumu. Evet, duygu düşüncelerinizi alalım Burak Bey.
Tabii ki büyüme planlarımız var. Bunları nasıl yapabiliriz? Hani müşteri portföyümüzü daha büyük genişleterek, hani biraz da daha çok yurt dışı çalışarak, yerimizi genişleterek büyüme hedeflerimiz, planlarımız tabii ki var.
Evet, yanımda Burak Bey'in babası var. Kendisini tanımak istiyorum. Turgay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, teşekkürler. Geleceğe yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz? Çok uzun zamandan beri mermer sektöründesiniz ve bundan sonra da neler yapmayı düşünüyorsunuz, neler planlıyorsunuz? Büyüme hedefiniz var mı? İzleyicilerimiz biraz aydınlansın, bahseder misiniz bize?
Her firma gibi bizim de gelecek için planlarımız var ama bunu tabii sadece çalışmakla olacak bir şey değil. Bunu teknolojik olarak da değer katmak lazım. Tabii teknolojiye yöneldiğin zaman dolar, euro karşısında çok zorlanıyoruz. Dışarıdan gelen makineler euro üstünden geldiği için bizim de satın alma gücümüz zayıfladığı için orada zorlanıyoruz. Yani kendi gücümüzden yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz yani. Bir de bu sektörün alttan gelen elemanları bulmakta zorlanıyoruz. İşte oğlumla ikimiz devam ediyoruz. Kaliteli elemanlar yetişmiyor. Kaliteyi şu anda biz açığını kapatmaya çalışıyoruz. Bizden sonrası için bilemiyorum yani. Zaman inşallah iyi şeyler gösterir.
Hepimiz diliyoruz ki güzel şeyler bizi bekliyor.
Biz bu genelde mesleki olarak belediyelerin ya da devletten desteklenmiyor. Yani hiçbir yani yer konusunda, şey konusunda belediyeler hiçbir şey yapmıyor. Yer göstermiyorlar. Bursa'da bu 3-4 tane böyle bir proje oluştu ve hepsi de başarısız oldu. Yani burada çok suistimal oldu. Herkes başının çaresine bakıyor açıkçası.
Peki Turgay Bey, neden sizi tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Biz uzun zamandan beri bu mesleğin içindeyiz. Biz etrafımıza güven verdiğimizi düşünüyoruz. İnsanlar önce güveneceği firmalarla çalışmak isterler. Biz de her işimizin arkasındayız. Yani bundan çok seneler önceki yaptığımız bir iş dahi olsa aranıldığı zaman biz gidip müdahale ediyoruz. Yani insanların bize güveni olduğunu düşünüyorum. Yani önce güven, sonra ticaret diye ben yorumluyorum yani.
Evet, teşekkür ederiz. Peki Burak Bey, size de sormak istiyorum ki sosyal medyada bir şeyiniz var mı? Hani hesaplarınız var mı? Oradan da ya veya internet alışverişiniz de oluyor mu?
Ya, sosyal hesap olarak Instagram hesabında güzel ürünlerimizi sergiliyoruz. Hani buradan da tabii müşteriler bize ulaşıyor. Yeri geliyor buradan şimdi zigon sehpalar vesaire bir şeyler yapıyoruz. Bunları satabiliyoruz. Hani ürünlerimizi oradan görüp beğenip bizle iletişime geçebiliyorlar.
Peki izleyicilerimiz de aydınlansın, bahsedebilir misiniz bu sosyal medya hesaplarınızdan? Yani isim olarak.
İsim olarak mermer-gün gün adresinden bizim yaptığımız işlerimize bakabilirler.
Takip edebilirler. Instagram hesabı galiba.
Instagram hesabı, evet.
Peki Turgay Bey, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bu güzel programı yaptığınız için, zahmet edip geldiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ederim. Herkese mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum.
Dünyadaki rakiplerimizden aramızdaki mesafeyi kapamak isteriz. Bu konuda devlet de Çalışma Bakanlığı da bize yardımcı olursa çok memnun oluruz.
Çok teşekkür ederiz. Burak Bey, sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? İzleyicilerimizi kapatmadan önce ne söylemek istersiniz?
Ben de Star TV ailesine sizlere çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Müşterimize demek istediğim şey, siz düşünün biz üretelim.
Çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin efendim. Biz sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Sevgilerle kalın.